Oh! Oh! Aklımı aldın ya. Ağzına sıçayım ya. Silah. Aldım silah. Aldım. Alamıyorum. Bak vermiyor silah bana bak. Ne yapıyorsun sen? Silah vermiyor. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Bir tane silah vermiyor. Puh, ağzına sıçayım senin ben ya. Yok burada yok. Alt kat yok. Burada. Silah nerede bu oyunda? Pilot. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Gerçekten. Bak bunlar var ya, bunlar hep ölü. Bak bunlar ananı iki. Bunlar aslında yaşa. Eksi otuz dokuz. Taştan düşmeyeceğim.
Okay, okay.
Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Bak Luna Park'a gitsem mahvettim. Burada düşmeyeceğim. Gidelim. Oo sağa geliyor. Oo. Aa! Aa! Bismillah. Seni ağzına tükürdüm. Hile. Adam beni duvardan vuruyor. Ağzına sıçayım ya. Duvardan vuruyor beni ya.